Merhabalar. Bugün Savunma Sanayi Akademi eğitim videoları kapsamında bir sistem mühendisliği ile ilgili konuları aktaracağım bir video ile karşınızdayım. Kısaca kendimden bahsetmek isterim. İsmim Ömer Ecevitoğlu. Yıldız Makine'den mezun oldum. Sonrasında Kaliforniya Eyalet Üniversitesi Northridge kampüsünde yine makine mühendisi üzerine bir yüksek lisans programına girdim. Orada ağırlıklı olarak mekanik ve mekatronik sistemler üzerine çalışma imkanı buldum. Sonrasında havacılık endüstrisinde kalite, imalat ve en son tasarım ve tasarımda da edindiğim tecrübelerle sistem mühendisliği alanında deneyim kazanma imkanı buldum. Bugünkü aktaracağımız konu sistem mühendisliği içerisinde sistem ömür devri yaklaşımı ve konsept tanımlama özelinde olacak. Sistem mühendisliği oldukça geniş, entegratif bir disiplin olduğu için burada sizlerle birlikte aktarabileceğim konuları biraz bu kapsamda daraltmış oluyoruz. Temel olarak ilk başta sistem ömür devri ve konseptleri aktarabilmemiz için sistem nedir, sistem mühendisi nedir? Bu kavramlara değiniyor olacağız. Bu kavramlarla birlikte devamında bir ömür devri nedir? Konsept tasarımı yapabilmek için gereksinimler, arayüzler ve konseptle birlikte mimari nasıl tanımlanır? Ürüne etkisi nedir? Neden buna kaynak ayırıyoruz? Buralara değiniyor olacağız.